Kaydı başlatmayı unutmuşum. Önüne şöyle şunu koyayım. Arkadaşlar, yanlışlıkla kayıtı başlatmayı unutmuşum. Adam olamadık işte. Kaydı başlatmayı. Kaydı başlatmayı. Nothing pissed you. Just go. Neyse, seni bıraktım burada meymun. Ne olmuş sana böyle? E, tamam. Ve oyun bozuldu. Üf! Sunucu adını umarım ya hatırlıyordur ya. Ben hatırlıyorum. Şurada yazıyor zaten altta. 9 blok mu? Sadece 9 blok mu? Kayıtı başlat. Arkadaşlar, bir mallık ettim. Kayıtı başlatmayı unuttum. Kusura bakmayın. Kayıtı başlatmayı unutmuşum. Neyse. Of, nerede kaldı bu? Of, gerçekten nerede kaldı acaba bu meymun? Delireceğim ya. Lan yukarıdaki ne? Arkadaşlar, bu video komik oldu. Kanala abone olun. Başlat bir.
Bu benim en kötü videom olacak. Allah'ım ya Rabbim. Kayıt bitti. <laughs> Ya öf, kayıt bitti. Ne mallık ettim he. Ne mallık ettim. Vallahi ne mallık ettim. Vallahi çok mal davrandık. Blok sayısı hadi düş. Ya da oldu. Neyse benden bu kadar vallahi. Sinirlerim bozuldu ya. Hayır.